on madde kanalına hoş geldiniz. Bugün on maddede Şükrü Özyıldız'ı tanıtacağım. on sekiz Şubat bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde doğmuştur. İzmir'de dünyaya gelmiştir. Annesi Rum'dur. Babası Trabzonludur. Kendisinden iki yaş küçük bir kız kardeşi vardır. Bir sene İstanbul Teknik Üniversitesi Gemi Mühendisliği bölümünde okumuştur. Daha sonra Ege Üniversitesi İşletme bölümünde okumuştur. Erasmus programı sayesinde Portekiz'e gitmiştir. Küçük yaştan beri dövüş sanatlarıyla uğraşmıştır. İlk oyunculuk deneyimini iki bin on bir yılında Derin Sular adlı diziyle yaşamıştır.